Evet. Dil ya ya, dil ya ya, biraz da biraz da gül ya ya, dil ya ya, dil ya ya. Evet. Ot, Otto di Pizzari. Evet arkadaşlar, sekiz dilim pizzanın yanındayız. Bahçeli Evler Eczanesi. Burada dil okulu var. Wimbledon Dil Okulu. Yani oradaki dillerin hepsini ben öğretiyorum bu arada. Uzun süredir hem de. Siz tabi en son beş bin videonun beş bin üç nolu, beş bin dokuz nolu videoyu izliyorsunuz. beş bin on bir nolu videoyu. Sonra da bilgi arıyorsunuz. Yani aslında orada öncelik sıralaması var ya YouTube'da, ona bakarak video bakmanız lazım. En çok izlenen, en son yüklenen, en popüler olan, en çok tıklanan, en çok yorumlanan. Yorumlanan kısım da önemli olabilir. Yorum. Dil ya ya, dil ya ya, biraz da biraz da gül ya ya, dil ya ya, dil ya ya, biraz da vermem seni milyaya, dil ya ya, biraz da biraz da gül ya ya. Dil ya ya, dil ya ya, biraz da biraz da gül ya ya, dil ya ya. Evet arkadaşlar, burada çerez diller var. En kolay diller. Anaokulu düzeyinde diller. Evet. İsterseniz daha az çerez dilleri de öğrenebilirsiniz. Yani böyle daha eğlenceli dilleri öğrenebilirsiniz. Wimbledon mantıcı. Sizde de Sinop mantısı oluyor mu acaba? Sinop mantısı var mı?
Evet.
Öyle mi? Fiyatı ne kadar?
Sinop üç yüz on beş.
Ha, doğru, burası biraz daha pahalı galiba. Sinop mantısı. Dilyaya. Burası da emek vallahi. Burada hep semt ismi koymuşlar. Emeğe de uzak değiliz. Dilyaya, Dilyaya. Biraz da biraz da Gülyaya. Dilyaya, Dilyaya. Biraz da biraz da Gülyaya. Bu güzel video oldu bence ya. Mükemmel oldu hatta. En mükemmel dil henüz size öğretilmedi. Evet. Lüksemburgcanın bile ötesi yani. Faroece'nin ötesi. Evet, Batı Frizce'nin ötesi. Dil ya ya, dil ya ya, biraz da biraz da gül ya ya, dil ya ya.
Dil ya. Artık Coffee Lab'a geldik ya burada. Milyon bu saatte açık olmaz ki. Evet. Hava civa. Very nice video in fact. Have a nice day. Bye.